Adem, bu gördüğün bir adet domuz. Baygoz'un açmanın avlanın içinde sıkıştı. Dogo bir yandan, Metin bir yandan dört bir tarafı dolaştık. En son avlanın <laughs> kenarında aynen lakavutladık. Hani oğlum, Duman. Hani oğlum bak bak bak. Tüt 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 tüt. Bak. Pezeme kafasından vurmuşum. Keşke vurmasaydım ama öyle denk geldi. Köp köpeğin ayakla. Yaman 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 yaman. Gel gel gel. Yaman'la Paşa da öbürlerini yarıştırıyorlardı. Bu ibne bir tane kaptı soktu buraya avlanın içine. Avladan da köpekten fırsat bulup çıkamıyor. Tam çıkacak köpek dalıyor götünden. Derken en son Metin abisinin <laughs> yanına denk geldi. Hiç de iyi olmadı şimdi yani bu iş. Evet, tam bir dakika yeter. Gel!